Adama birbirimize baksak, Allah'ın her nereye baksan, gözüne baksan rahmet. Tırnağı, kipin uzamaması rahmet. Saçın büyümesi rahmet. Tepeden tırnağa rahmet. O halde insana bakınca Allah insanı rahmet sureti yarattı. Manası demek lazım. Yoksa kalkıp da insan gibi değil. Anlatabildim yani. Ehl-i aşk böyle bakıyor olaya. Onlar aşık oluyor. Sonra
Erdem Bey.
devam et.
Ehli tarikatın ekserisinde sekir ve ehli aşkın çoğunda istigrak ve iltibas olduğundan hakikate muhalif telakkilerinde belki mazurdurlar.
Şimdi bak. Neyse oku da ben bir daha düşüneyim. Evet fakat.
Fakat aklı başında olanlar fikren onların esası akaide münafi olan manalarını kabul edemez, etse hata olur, eder.
Şimdi ince ince bir nokta. Bak bir daha oku. Bir daha. Ehli tarikatın ekserisi.
Ehli tarikatın ekserinde sekir ve ehli aşkın çoğunda
Bir dakika. Bir dakika. Sekir demek hayret kendinden geçmedir.
ne demek?
Sekir manası bu. Hayret ve kendinden geçme. İstirak başka. İstirak da tecelli gark olma demektir. Bak sekir, hayret kendinden geçmedir. Lügat manası öyle. Ama istirak da tecelli gark olma. Yani kendini tamamen unutma vardır. Hocam bir örnek verir misin? Mesela suya dalan bir adam. Suya boğulunca evvela kendisini görmez. Su görür. Sonra boğulunca tamam kendisi kaybeder. İradesi gider. Suyun akışına verir. İstirak bu yani. Ama sekirde hayret ediyorsun. Arada fark bu. Dolayısıyla suyun akışına bırakırsın. Böyle olunca adam bu sefer bazı hatalar ondan çıkıyor gibi. Ne gibi? Bak çok enteresandır. Nitekim evliyada bulunuyor. Ehli aşkta bulunuyor. Mektubatta sayfa 119'da istirak haline gelen bazı insanlar kendinden geçiyor. Buldun mu?
Açtım.
Kaf Dağı gibi. Mektubat.
Evet, okuyorum.
He.
Fütuhül Mekke sahibi Muhyiddin Arabi, Kuddise Sirru ve İnsanı Kamil denilen
Bak Muhittin Arabi. Bak Muhittin Arabi zaten Muhittin Arabi düşün. Evet istiraka giriyor. Evet.
İnsanı Kamil denilen meşhur bir kitabın sahibi Seyyid Abdülkerim Kuddise Sirru gibi evliya-i meşhure, Küre-i Arz'ın tabakat-ı sebasından ve Kaf Dağı arkasındaki Arz-ı Beyza'dan ve fütuhatta meşmeşiye dedikleri acayipten bahsediyorlar. Gördük diyorlar. Acaba bunların dedikleri doğru mudur? Doğru ise halbuki bu yerlerin yerde yerleri yoktur. Hem coğrafya ve fen onların bu dediklerini kabul edemiyor. Eğer doğru olmazsa bunlar nasıl veli olabilirler?
Böyle hilaf-ı vaki ve hilaf-ı hak söyleyen nasıl ehli hakikat olabilir?
Devam.
El cevap.
Cevap.
Onlar ehli hak ve hakikattırlar. Hem ehli velayet ve şuhutturlar. Gördüklerini doğru görmüşler. Fakat ihatasız olan haleti şuhutta ve rüya gibi rüyetlerini tabirde verdikleri hükümlerinde hakları olmadığı için kısmen yanlıştır. Rüyadaki adam kendi rüyasını tabir edemediği gibi o kısım ehli keşif ve şuhut dahi rüyetlerini o haldeyken kendileri de tabir edemezler. Onları tabir edecek asfiya denilen veraset-i nübüvvet muhakkikleridir. Elbette o kısım ehli şuhut dahi asfiya makamına çıktıkları zaman kitap ve sünnetin irşadıyla yanlışlarını anlarlar, tasih ederler, hem etmişler.
Bu anlaşıldı. Demek ki bazı zatlar tecelli gark olunca, bak istirak, tecelli gark olunca hakikatle hayali karıştırıyorlar. Böyle çok örnekleri vardır. Basit bir örnek daha verin ileride. Mesela diyelim ki şu çubuk, demir çubuk. Demir çubuk. Demir çubuğu ben doğuda gördüm bunu. Böyle affeder at nalı yapmak için ateşin içine sokarlar. Sokarlar. Sonra bu iyice ateşte olunca çıkarırlar. Onu döverler. İstediği şekilde getirirler. Bilmiyorum gördünüz mü doğuda? At nalı yaparlar böyle.
Evet.
Şimdi bir ateş bir. Bunu şeye soktun. Ateşe soktun, köre soktun. Birdenbire o demir tamamen 2000 bin derece sıcaklıkta erir gibi böyle her taraf ateş gibi olur. Farz zaman ona akıl fikir verdim. Bak istirak oldu. Kendinden geçti. Demir suya dalan adam nasıl suda boğulmuşsa o da sanki ateşte boğuldu. Ey demir sen nesin? O anda dese ki ben ateşim. Doğru mu?
Doğru.
O anda doğru. Çünkü tecelli gark oldu. Ama çıktıktan sonra ya sen böyle bir söz söyledin. Bak ehli aşk mazur. O anda mazur. O sorumlu değil. Çünkü tecelli gark olmuş. Çıktıktan sonra ben hala ateşim derse Hallacı Mansur gibi Muhittin Arabi gibi onun başına vururlar öldürürler. Anlatabildim mi yani?
Evet.
Kendine gelsin diye ince bir nokta. Demek ki burada hata edebilirler. Ancak bunun hata olmadığını ehli insanlar anlayabilirler. Birinci mana bu. İkinci mana tecelli gark olunca bunlar şöyle görüyor. Su, buz, buhar. Aslı bunun buhar. Sonra mayi yolu su, sonra katlaşı buz oluyor.
Evet.
Bunlar tecelli değil de bizzat buhar olduğunu söylüyorlar. Tecelli kabul etmiyorlar. Hata ediyor burada. Hani değişiyor ya böyle. Halbuki tecelli deseler mesele kurtaracak. Bunu kim bunu bilebilecek? Ancak ehli müdak ulemalar ehli tahkik yapacaklar. Elhamdülillah Risale-i Mesele ehli tahkiktir. Bu da bir antiparantez söyleyeyim. Anlaşıldı mı? Sen bir daha oku. Fakat aklı başına olanlar Erdicim.
Fakat aklı başında olanlar fikren onların esası akaide münafi olan manalarını kabul edemez, etse hata eder.
Hayır, hata eder. Hani bunlar tecelli değil de bizzat kendisi kabul eder. Tecelli değil de yani bütün bu olaylar Allah'ın tecellisi ya değil de bizzat kendisi kabul ediyorlar. Buhar, su, buz. Bunlar farklı farklı şeyler değil mi? Farklı farklı. Bu değişik oluyor. Bunlar hayır hepsi buhar nasıl buz oluyor, su oluyorsa bir de bir daim diyorlar. Halbuki tecelli başka. Bunlar tecelli kabul etseler mesele bitti. Evet. Şimdi geldik. Bu girişten sonra Hazreti Üstad Müşebbih fırkasını çürütecek. Muhittin Arabi'nin böyle olmadığını düşünecek. Her şey o değil tecellidir diyecek. Sadece Allah'ın bir ismini kabul etmekte bu olmuş olmayacak diyecek. Derin bir örnek verecek. Bunu ne oraya kadar anlatabildim mi değerli arkadaşlar? Var mı orada soruda akla takıldığı bir şey var mı?
Bu 641'de gene bununla alakalı bir paragraf vardı.
Ha.
Ne diyorsunuz?
Ha oku bakayım onu mektubattan. Oku.
Evet, okuyorum. Bununla alakalı da.
Hı. Ha, doğru, ha doğru. Ha, iyi bak güzel.
Ve madem ehli cezbe ve ehli istigrak muhalefetlerinden mesul olamazlar.
Aynı şimdi demir çubuk gibi. Güzel, iyi buldun Ahmetciğim. Doğru.
Ve
Telbihatta var burada. Doğru.
madem insanda bazı letaif var ki teklif altına giremez. O latife hakim olduğu vakit tekalifi şer'iye muhalefetiyle mesul tutulmaz.
Bak bugün sıcağı örnek. Diyarbakır'da bir imam. İmam mı neymiş? Meczup bir adam. Hak aşığı. Ben bugün Diyarbakır'la görüştüm. Vakıf bir kardeşle ona görüştüm. Telefonda konuştum. Hakikaten hak aşığı bir adammış. Vali bunu biliyor. Emniyet müdürü de biliyor. Ama sol basın bunu değiştiriyor. Adam mesul değil ki kendinden geçiyor. Gelene gidene bunu söylüyor. Allah diyor, doğru diyor. Yani böyle bir meczup hali var. Bu meczup sorumlu değil meczup. Nitekim deli raporu verdiler. Ama her hadi muhti olamaz diyor üstad.
Evet.
Her hadi muhti olamaz. Bu da unutma.
Evet.
Güzel bir yer buldun. Ahmetciğim hakikaten güzel. Bir daha okusana ben madem ehli cezbe, buna cezbe, ehli cezbe.
Ehli cezbe ve ehli istigrak muhalefetlerinde
Bak istirak bu evet.
Ve madem insanda bazı letaif var ki teklif altına giremez. O letaif, o latife hakim olduğu vakit tekalif-i şer'iye muhalefetiyle mesul tutulmaz. Ve madem insanda bazı letaif var ki teklif altına girmediği gibi ihtiyar altına da girmez. Hatta aklın tedbiri altına da girmez. O latife kalbi ve aklı dinlemez.
<laughs> Allah Allah.
Elbette o latife bir insanda hakim olduğu zaman fakat o zamana mahsus olarak o zat şeriata muhalefette velayet derecesinden sukut etmez, mazur sayılır.
Demir çubuğun ateşe girdiği gibi ben ilahım, ben ateşim. Vahdetün şarabından bir cüranuş edeyim. Enel hak çağrı ben. Dara giren Mevla. Yunus da böyle diyordu. Ne diyor Yunus?
Evet.
Vahdet şarabından bir yudum içeyim, istiraka galb olayım. Enel hak diyerek, ben hakkım diyerek dara ateşe giren Mevla diyor. O anda. Ama çıktıktan sonra Yunus'un şiirlerine bak. O anda gidiyor. Aa, tövbe ediyor, tövbe ediyor. Öyle demiş. Büyük adamlar buna böyle bakıyorlar. Şimdi adam anlamıyor bu istirak nedir, sekir nedir bilmiyor adamlar.
Evet.
Diyarbakır adamcağıza ver yani hücum ediyorlar. Anladın mı? Bir nevi rahmetli Kırk Hocam derdi ki bu manevi sarhoşlar, manevi sarhoş değilse şu örneği verdi hiç unutmam.
Evet. Evet.
Ben bilmiyorum. Çok bal yadan bal sarhoşu olur mu?
Olur.
Bilmiyorum. Öyle dedi bana. Demek <laughs> bal sarhoşu olursa o da öyle yani.
Zehir öyle.
Manevi sarhoş olur. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Evet.
Evet. Fakat devam et.
Evet. Mazur sayılırlar. Fakat bir şartla ki hakaiki şeriata, kavaid-i imaniye karşı bir inkar, bir tezif, bir istifaf olmasın.
Çıktan sonra.
Ahkamı yapmasa da ahkamı hak bilmek gerektir. Yoksa o hale mağlup olup neuzubillah o hakaiki muhkemeye karşı inkar ve tekzibi işmam edecek bir vaziyet alamet-i sukuttur.
İşte çıktı Allah'ın cuması sonra sen böyle dedin ya. Evet, ısrar ediyorum. Bak senin sözün şeriata muhaliftir. Kafir olursun. Halbuki Üstad bunları kurtarıyor. Bu meczubane söylemiş bir laflar böyle mevzu olmaz diyor. Ama o zamanki ulemalar bunu asıyorlar. Tamam mı?
Evet.
Evet. Evet. Güzel, iyi tespit etti. Aklıma gelmemişti. Çok güzel, iyi buldun. Telbihatta. Evet. Şimdi geldik konuya. Evet.
Evet, bütün kainatı bir saray, bir ev gibi muntazam idare eden ve yıldızları zerreler gibi hikmetli ve kolay çeviren ve gezdiren ve zerratı muntazam memurlar gibi istihdam eden Zat-ı Akdes ilahinin şeriki, naziri, zıttı, niddi olmadığı gibi Leyse kemisli şey'ün ve huves semi'ul basir sırrıyla onun benzeri hiçbir şey yoktur. O her şeyi hakkıyla işitir, her şeyi hakkıyla görür. Sırrıyla sureti, misli, misali, şebihi dahi olamaz.
Şimdi ben tabi burada ince bir nokta verim.
Fakat
Oraya girme. Bir dakika. Zat akdesin ilahinin şeriki, naziri.
Zat-ı Akdesi ilahinin şeriki, naziri, zıttı, niddi olmadığı gibi.
Bak şimdi. Şimdi biliyorsun Cenab-ı Hak vacip vücut der mi? Vacip vücut. Biliyorsun bir vacip var, bir mümkün var, bir de mümteni var. Bakın. Vacip ne demek? Olması zaruri, olmaması muhal demektir. Vacip bu. Olması zaruri, olmaması muhal demektir. Mümkün, olup ve olmaması eşit demektir. Mesela A harfi gibi. Ben A harfi kafamda yazarım yazmam. Bu şey gibi yani. Bu halde mümkünün varlığı zattan değildir. Yani zattan değildir. Nedir? Mümkün benim yapmam ne olur? Bir de mümteni vardır. İmkansızdır. Yani Allah'ın şerik olmaması gibi. Mesela bir sayı ya tek olur ya çift olur. Hem tek hem çift olması mümkün değildir. Mümtenidir. Veya insan ya canlı olur ya cansız olur. Hem canlı hem cansız olması mümkün değildir. O halde mümteni de bu varlıklar muhal olduğundan Allah'ın zıttı değildir haşa. Hiçbir şey değiller bunlar. Mesela gece gündüzü zıt değil mi? Gece gündüzün. Ama var. Gece var, gündüz de var. Zıt ama varlıkları var. Peki söyle şunu. Artı 5, eksi 5. Artı 5'in zıttı eksi 5 değil mi? Bunlar sayılar var değil mi? Var. Ama Allah'ın zıttı yok. Zıttı olmadığı için bu mana düşünmek lazım. Bazı ateistler böyle diyor. O halde mümkün sınıfına giren her şey varlık bakımından gölge gibidir. Gölge gibidir. Gölge. Ona girmeyeyim. Gölge gibidir ya. Bu alem gölge gibidir. Neden? Allah'ın var etmesiyle olmuştur. O halde vacibin zıttı değil. Anca ne diyeceğiz? İsmin aynasıdır. Şeyler ne diyor bu sefer? Ehli tasavvuf ve bazı ehli aşk kendisidir diyor. Halbuki o gölgesi demek daha doğrudur. Evet. Onu anlatmak istedim. Sonra
Fakat velehül meselül âlâ fis-semâvâti vel ardı ve huvel azizul hakîm meali göklerde ve yerde tecelli eden en yüce sıfatlar O'nundur. Onun kudreti her şeye galiptir.
Amenna.
Onun hikmeti her şeyi kuşatmıştır. Sırrıyla mesel ve temsil ile şunatına ve sıfat ve esmasına bakılır.
Şimdi üç tane bir mesel var. Örnek de bir mesel. Temsil de biliyorsun daha çok kıyastır yani. Analojidir temsil.
Risale'nin mesleği de bu. Şimdi ben yeri gelmişken Ahmetciğim var mı işaret cihazı, var mı işaret cihazın? Yok değil mi işaret cihazın yanında?
İşaret
Var mı işaret cihazı?
Getiriyorum.
Bak getir. Bak şimdi size çok derin bir şey söyleyeceğim. Yani temsille ilgili.
Kaçıncı sayfa?
297 aç. Niçin temsiller veriyor? Üstad niye temsil veriyor? Kur'an'da niye temsiller veriyor? Çok enteresan bir şeydir. Dikkatimi çekti bugün.
Açtım.
297 var ya, yudulli bi kesiren ve yehdi bi kesira.
Evet. Şöyle ki o temsilatı nur-u iman ile tefekkür edenin nur-u imanı inkişaf eder. Kuvvet bulur. Kuvvet zulmetiyle, affedersiniz, küfür zulmetiyle ve tenkit hırsıyla bakanın da zulmeti ziyadeleşir ve gözü kör olur. Çünkü nazaridir, bedihi değildir. Bir daha okuyorum.
Abi çok enteresan. Bir daha oku.
O temsilatı nur-u iman ile tefekkür edenin nur-u imanı inkişaf eder. Kuvvet bulur. Küfür zulmetiyle ve tenkit hırsıyla bakanın da zulmeti ziyadeleşir ve gözü kör olur. Çünkü nazaridir, bedihi değildir.
Sen bir de 303'ü aç. Ben sana burada bir örnek vereceğim. 303'ü aç. 303'ü. Sayfa 303.
Evet.
Yahut en yadribe.
İle enyadribe ile paranın darbına ima edilmiştir. Yani temsillerin darbı ve darbı meseller sikkenin darbı kadar kelama kıymet veriyor.
Çok önemli. Şimdi oku, devam. Yani
Nasıl ki sikke gümüş ve altına kıymet veriyor, darbı meseller de kelamlara o nispette kıymet ve itibar veriyor.
demek ki Kur'an'da verilen misaller anlaşılması içindir. Bizim gibi aciz insan anlayacak. Yoksa nasıl anlayamayacaklar? Yani Mesnevi'de şunda bir ibare var. Mesnevi'de Mesnevi var yanında Mesnevi.
Var, var. Kaç?
Bak ben onu inan şu anda eğer bulursam onu Allah izin verirse inşallah bak size harika bir şey söyleyeceğim değerli arkadaşlar. Hubab'ın sonunda galiba. Hubab'ın sonunda. Hubab. Aç Hubab'ın sonu aç.
Sayfayı söyleyin.
Sayfa ben de bulsam sayfası söyleyeceğim. Hubab'ın sonu aç. 127, 144 mi ne? Bak 140, 140 aç 142, 140.
Evet, açtım.
En son ilan, iyi ilerlemeyeceğiz. Kur'an yüzü beyan.
140,
130, 139, 139, estağfurullah, 139.
139. İleme eyyühel aziz. Kur'an-ı Mucizül Beyan hakikatları durbu emsal ile beyan ediyor.
Gördün mü? Hakikatler, Üstad da böyle yapıyor. Kur'an tefsiri bu. Hakikatlere güneş misali veriyor, dut misali veriyor, ruh misali veriyor. Evet. Sonra çünkü
Çünkü daire-i uluhiyete ait hakaiki mücerrede,
dedi ki bu demek ki misaller bu. Allah'ın benzer olmaz, misli olmaz. Her hazır nazır mekan. Bunlar bu hakikatleri nasıl yapacağız? Nasıl öğreneceğiz? Evet. Ancak
daire-i uluhiyete ait hakaiki mücerrede, daire-i mümkünatta ancak misaller ile temessül ve tavazzuh eder.
ama harika bir şey. Evet.
Mümkün ve miskin olan insan da daire-i imkanda misallere bakarak fevkinde bulunan daire-i vücubun şuunatını, ahvalini düşünür.
Geldik şimdi şuhrat'a geldik. Esmayın sonsuz, sıfat sonsuz. Şuhrat'ı bilemiyoruz. Biz nasıl bunu öğreneceğiz? Anlatabildim yani?
Evet.
Anca misallerle. Misal olmasa işte ondan dolayı üstad gibi muhakkak olacak ki bunlar anlatsın. Onun için ağız büküyor adamlar. Ya bu misal mi? Ne misal diyor. Evet, bir daha oku.
Şimdi
Fakat Erdem, fakat
Fakat velehul meselül âlâ fis semâvâti vel ardı ve huvel azizül hakîm. Göklerde ve yerde tecelli eden en yüce sıfatlar O'nundur. Onun kudreti her şeye galiptir. Onun hikmeti her şeyi kuşatır. Sırrıyla, mesel ve temsil ile şunatına ve sıfat ve esmasına bakılır. Demek mesel ve temsil şunat noktayı nazarında vardır. Şu mezkur
bak şimdi mesela anlattık. Misal, örnek, temsili anlattık. Bir de şunata. Şimdi Ahmetciğim şu anlarda bir de Mesnevi'de iki yer ben göstereyim. Çünkü bu çok uzun gidiyor bu şunat. Anlatsam başlı başına bir derstir. Mesela 18. pencerede var. 30. sözde var. Ama sadece bir iki tane örnek vereceğim. Şu an 116'yı buldun mu?
buldum.
Eğer Cemil Celal oku bak. <clears throat>
Eğer Cemil-i Zülcelal'in esmasındaki hüsünlerin mevcudat aynelerinde bir cilvesini müşahede etmek istersen, zemini yüzünü bir küçük bahçe gibi temaşa edecek bir geniş hayali gözle bak. Ve hem bil ki rahmaniyet, rahimiyet, hakimiyet, adiliyet gibi tabirler Cenab-ı Hakk'ın hem isim, hem fiil, hem sıfat, hem şe'nlerine işaret ederler.
Şimdi soru. Demek ki Bila tövbe estağfurullah, yani bizim bu sahamız değil ama Allah var, hiç varlık yoktu. Hadisi kutsi ben duyuyorum bunu. Allah var, hiçbir şey yoktu. Ama hareket var mıydı hareket? Rahmanet var mıydı? Razıket var mıydı? Var. Vardı değil mi? Şimdi Mimar Sinan Süleyman yapmasa onun içinde mimarlık sanatı var mıydı?
Var.
Vardı. Ama ortada yok. Ortada yok. Ama sanki içinden bir his, ya bu cami yaptır da görenler görsün demedi mi? Bak 18. mektupta nasıl ki o cami yapınca Mimar Sinan karşıya geçse başkalarının takdirinden bir zevk alır mı? Bu bilemiyoruz.
Alır.
Bu bir şuunattır. Tamam mı? Nitekim 30. sözde hatırlar mısın? Yine sen okumuşsun Ahmetciğim. Böyle bir sofra seriyor.
Evet.
Bir sahavetli bir adam. Fakir fukara onu yiyince ondan o yedirmeden o zevk alır mı?
Alır.
Alır.
Ona biz lezzeti mukaddes diyoruz değil mi?
Evet.
Hatırladın mı? 3 tane örnek veriyor orada. Bak bu da mukaddes. Bu da bir şuunat. Bir anlamıyoruz tabii. Üçüncü bir mana verelim. Esas en bu. Mesnevi'de 31 aç, sayfa 31'i.
Aç.
14. lem olacak gerek galiba.
12.
12 mi?
Evet.
Bir bakayım da ben yanlış olmuyor. 31.
Yok 14 ama doğru.
Yok 14, 14, 14, 14, 14.
14, 14. 14.
Evet. Arkadaş oku bak.
Arkadaş, mevcudat Cenab-ı Hakk'ın vücubu vücut ve vahdetine şehadet ettiği gibi celali, cemali, kemali olan cemi sıfatına da delalet etmekle Halık'ın zatında naks ve kusur olmadığını ve şuunatında, sıfatında ve esmasında ve efalinde de naks ve kusur bulunmadığını ilan ediyor. Zira eserin kemali bil müşahede fiilin kemaline, fiilin kemali bilbedahe ismin kemaline, ismin kemali bir zarure sıfatın kemaline, sıfatın kemali hadsi yakin ile şuunatın kemaline delalet eder, şe'nin kemali ise hakkal yakin bir suretle zatın kemalini gösterir. Evet.
Bak şimdi bir de al, ben tekrar edeyim. Eserin kemali bil müşahede fiilin kemali. İnan gittiğim yer çok kimse bana soruyor.
Kemali.
Örnek vereceğim. Bir başına var, fiil var. Sonra isim geliyor. Sonra ne geldi? Sıfat geldi.
Sıfat geldi.
Sonra şen geldi. Sonra zat geldi. Sistem böyle gidiyor.
Evet.
Bak şimdi.
Evet.
Erdicim sen bir camiye gittin. Camiye gittin. Camiden çıktın ki, gerçi camiler kapandı ama
Kapalı şu anda ama <laughs> İnşallah açılıyor.
hayal olmasın ama camiye gittin. Çıktın camide bir dilenci Bir iş haliyle veya kaliyle dileniyor. Dilenmek bir fiil mi?
Evet.
Dilenmek. Bir fiil
Evet.
Evet.
mi? Mekmak var mı?
Fiil.
Fiil.
Var. Fiil.
Dilenmek. Şimdi sen ne yapacaksın? Gördü adamı. Yardım ister misin?
İsterim.
Edersin. Yardım edersen sana cömert derler. Etmezsen bir şey demezler. Niye? Değil mi? Kerim ismini masarsın. Bak Kerim ismi veya cömert ismini masarsın. Yardım ettin mi? Sana derler cömert derler mi? Cömert derler. Ne oldu?
Evet.
Fiil ismi gösterdi mi?
Evet.
Evet.
Gösterdi. Sen cömertsin. Peki bana say bu sıfatı sübudiyeyi? Hayat, ilim, irade, kudret, kelam, basar, semi var ya.
Evet.
Evet.
Şimdi diyelim sen cömertsin. Cebinde para var. Şimdi peki paraya vermek için ne lazım sana? Hayat lazım mı? Hayatlı olacaksın. İrade lazım mı?
Lazım.
Kuvvet
Lazım.
Lazım.
lazım mı? Kudret lazım mı?
Lazım.
Lazım.
Lazım. Ki cebine atacaksın ki paraya verirsin. Ne oldu? Fiil isme. İsmi sıfatı gösterdi mi?
Evet.
Evet.
Hadi şen de sen bul bakayım. Param var. İradem var. Ama Mehmet Akif Ersoy Seyfi Baba'da bir roman yazmış. Seyfi Baba. Seyfi Baba.
Hı.
Hatırlamıyorum. Seyfi Baba. Böyle çamur yakamazlar saçarak böyle bir yağmur yağmış. Seyfi Baba'ya ziyarete gidiyor. Mehmet Akif Ersoy. Karanlık. Ufak bir cep feneri var diyor. Zor gösteriyordu. Gittim. Seyfi Baba'nın şey de yok. Elektrik de yok. O zaman lamba da yok. Fakir yatağı yapmış. Gittim baktım Seyfi Baba'dan baktım inliyor adamcağız. Böyle. Çok içim acıdı. Elimi attım. Param yok. Kitap diyor ki sonunda ya param olmasa diye vicdanım olmasa diyor. Anladım yani.
Evet.
Bak ya param olsa
Hı.
Şefkat-i insaniye lazım.
ha, şefkat.
Şefkat, insaniye, vicdan.
Şimdi bak vicdan, şefkati. Şimdi sen şimdi paran var. Kudretin de var. Hayatın var.
Evet.
Sen de merhamet olmasa, acımak olmasa, şen olmasa para verir misin adama?
Vermiyor.
Vermezsin.
İşte bazı ülkelerin vermediği gibi.
O da ne oldu? Heh. Heh.
Bazı ülkelerin <laughs> kapitalist ülkelerin vermediği gibi.
Gördün zengin bak zengin.
Değil mi? Zengin ama vermiyor.
Ama Türkiye elhamdülillah bak bütün dünya yardım etti.
Evet.
Şefkati var.
Elhamdülillah.
Değil mi? Suriyeliler yardım etti.
Doğru.
Şefkati var.
Evet.
Bir daha okan biçimde zira eserinin kemali bir de özetli.
Eserin kemali bil müşahede fiilin kemaline. Fiilin kemali bil bedahe ismin kemaline. İsmin kemali biz zarure sıfatın kemaline. Sıfatın kemali hadsi yakin ile şuunatın kemaline delalet eder.
Şe'nin kemali ise hakkal yakın bir suretle zatın kemalini gösterir.
Demek o cömert sahibi kim? Demek ki Erdi Bey parayı vermekle fiilden cömert olduğunu, elini cebe atmayla irade, kudret sahibi olduğunu ve hakikaten şefkati var ki adamcağızı acıdı, fakire para verdi.
Evet.
Kim? İşte Erdi Bey. Anladın mı?
O da zatını gösterir.
Bak bilmem anlatabildim mi?
Hocam, Ahmet abi özür dilerim.
He?
Şimdi bir dakika içinde program kapanacak. Takip eden abiler aynı linke tıklayarak dersin devamını izleyebilirler. Yani program kendi otomatik kapanacağı için aynı linkten devamını izleyebiliriz. İzleyen abilere duyurulur.
Ya oldu mu 40 dakika oldu mu ya?
Kapanıyor, tekrar kapanıp açacak.
30 saniye sonra kapanacağız hocam.
Ana.
Tamam inşallah.
Tekrar geleceğiz.
Seyda abi nasılsın vaziyetler?
Aynı linkten dinleyen abiler aynı linke tıklarsanız dersin devamını dinleyebiliriz inşallah.
Tamam. Eyvallah.
Tamam abi, aynı linke tıklıyoruz 30 saniye içerisinde.
Allah razı olsun.
Tamam.
Evet.
Allah Allah deme böyle. İşte o da öyle.
<laughs>
Maşallah abicim.
Ya maşallah olmuş mu 40 dakika ya? Allah Allah.
Nasıl geçti zaman anlaşılmıyor abi ya. Ragıp
Evet,
Allah
abi olunca
evet.
razı olsun.
maşallah yani böyle.
Çok çok güzel bir ders oldu. Allah